Bazen duygu ve düşüncelere karşı giriştiğimiz mücadeleye ayırdığımız nafile çabalar hayatı kaçırmamıza sebep oluyor. O düşünce ve duyguların verdiği acıdan çok anlamlı ve değerlerimiz doğrultusundaki bir yaşamın yokluğunun verdiği acı ağır basmaya başlıyor. İstemediğimiz o düşünce ve duygulara karşı verdiğimiz mücadele adeta büyük ve korkutucu bir canavarla halat çekmeye benziyor. O meşhur oyunu hatırlayın. Ortada dipsiz bir kuyu var. Karşınızdaysa görmek istemediğiniz, yok etmek istediğiniz o canavar. Artık neyi temsil ediyorsa o sizin için depresyon olabilir, kaygı, korku, endişe olabilir. Nasıl adlandırırsanız. Belki bunca zamandır elinizdeki halatı güçlü bir şekilde çekmeye devam ediyorsunuz ve tabii o canavar da kendi tarafından çekmeyi sürdürüyor. Aranızda dipsiz bir kuyu var. Güçlü bir şekilde çekerseniz belki de canavarı oraya sürükleyip düşürecek ve her şeye bir son vereceksiniz gibi geliyor. Tabii dipsiz kuyunun başında bu mücadele sürerken arkamızda yaşam akmaya devam ediyor. Belki aileniz, dostlarınız sizi çağırıyor. Yapmak istedikleriniz orada uzaktan gözüküyor. Siz de o tarafa yönelmek istiyorsunuz ama halat çekme oyununa da başlamışsınız ve bunu bitirmeyi de istiyorsunuz. Şu canavarı bir alt edeyim sonra yapacaklarımı yapacağım diyorsunuz belki. Şunu da fark etmişsinizdir. Halata asıldıkça canavar değil, siz bu dipsiz kuyuya doğru sürükleniyorsunuz. Ne kadar güçlü çekmeye çalışırsanız çalışın o canavar bir türlü kenara yaklaşmıyor. Şunu söyleyebilirim, siz bu oyuna devam ettikçe, direkt olarak gözlerinin içine bakıp canavarı kale aldıkça orada olmaya ve homurdanarak sizi rahatsız etmeye devam edecek. Tek yapabildiği bu çünkü. Peki onun oradaki varlığını kabul edip bu mücadeleye bir son versek nasıl olur? Halatı öylece bıraksak. Bu sayede artık serbest kalan ellerimizle ve ayaklarımızla başka şeyler yapabilir hale gelsek. Bundan kastım o canavarın temsil ettiği kontrolümüzde olmayan düşünce ve duyguların kontrolümüzde olan davranışları etkilemesine izin vermemek. Her türlü düşünce, duygu, his ortaya çıkabilir. Bunlar doğaldır. Sorunu doğuran bizim bunlarla olan ilişkimizdir. Bunlara nasıl tepki verdiğimizdir. Ne kadar yaşamımızın merkezine koyduğumuzdur. İşte bunların davranışlarımızı kontrol etmesine izin verince hayatı kaçırıyoruz. Gelin biz o halatı değil, değerlerimizi ve amaçlarımızı sıkı sıkı elimizde tutalım. O dipsiz kuyunun başındaki mücadele yerine arkada akıp giden yaşamın içine dalalım. Bunu yapınca zaten o canavar artık kontrolü ele alamadığını fark edecek. Homurdanması azalacak. Belki oradan çekip gidecek. Bunu sağlamanın yolu onunla doğrudan mücadele etmeyi kesmek. Tabii ki ara ara kendimizi halatı tutarken bulabiliriz ama her an onu bırakmak elimizde. Artık ne zaman sizin için işlevsel olmayan düşüncelerle ve duygularla birleştiğinizi, yani kontrolü onlara verdiğinizi fark ederseniz bu metaforu hatırlayın ve halatı bırakın. Verdiğiniz mücadelenin anlamlı bir yaşam yönünde olmasını ve size huzur getirmesini dilerim. Görüşmek üzere.